Bir cismin kütlesinin hacmine oranı o cismin öz kütlesini verir. Öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçük olan cisimler sıvıda yüzebilir. Öz kütlesi yedi olan bir sıvı, öz kütleleri kareköklü şekilde verilen altı adet cisim verilmiş ve kaç tanesi sıvıda yüzer diye soruyor. Yani kök kareköklü olarak karşılaşacağız. O zaman buraya kök kırk dokuzumuzu yazalım. Burası kökün içine dört çarpı beş olarak girdiği için kök yirmi. Kök kırk dokuzdan küçük olduğu için yüzer. Burası kök yirmi beş çarpı üçten kök yetmiş beş, ee, kırk dokuzdan büyük olduğu için yüzemez. Burası üç çarpı ikiden altı, altı yediden küçük olduğu için yüzer. Burası dokuz kere altıdan kök elli dört yine yüzemez. Burası on altı çarpı üçten kök kırk sekiz, kırk dokuzdan küçük olduğu için yüzer ve yirmi beş çarpı ikiden kök elli, kırk dokuzdan büyük olduğu için yüzemez. Yani üç tane cisim yüzer.